Küçük bir çiftlikte, yoğun dulavratotu çalılıklarında, anne ördek yuvasını inşa etmek için rahat bir yer buldu. Civcivlerin yumurtadan çıkmasını bekledi. Güneşli bir sabah, yumurta kabukları çatırdadı ve minik tüylü ördekler doğdu. Sadece bir yumurta kalmıştı, en büyüğü çatlamak istemiyordu. Ördek, onda bir sorun olduğundan endişelenmeye başladı. Tekrar yumurtanın üzerine oturdu ve biraz daha beklemeye karar verdi. Ördek anne verebileceği tüm ısıyı verdi. Uzun süredir kuluçkaya yattığı için bu civcivin en güzel olması gerektiğini düşündü. Kısa süre sonra son yumurtadan bir civciv çıktı ama diğer ördek yavrularına hiç benzemiyordu. Çok daha büyüktü ve tüyleri griydi. Ördek annesi, böyle çirkin bir oğlu görünce üzüldü. Ama bir gün onun arkadaşları gibi olacağını umuyordu. Diğer ördek yavrusu ona güldü. Onu iğrenç buldular ve onunla oynamak istemediler. Ertesi sabah anne ördek çocuklarıyla birlikte göle gitti. Çirkin ördek yavrusu, diğerleri gibi yüzdü. Ördek daha sonra küçüklerini topluma tanıtmak için kümes bahçesine getirdi. Ördeklere yerel sakinlerle davranış kurallarını anlattı. Ördek yavrusunu en soylu şişko Drake'ye sundu. Ancak çirkin ördek yavrusuna saldırdı ve başarısız olan civcivini korumak zorunda kaldı. Şişko Drake, ucubeyi bahçeden çıkarmayı emretti. Annesi ona büyüyüp diğer ördek yavrusu gibi olacağına dair güvence verdi. Zorbalığa ve aşağılanmaya dayanamayan çirkin ördek yavrusu kümes hayvanlarının bahçesini terk etti. Daha güvenli bir yer arayışında, üzerinde kimsenin olmadığı güzel bir göle rastladı. Ve ördek yavrusu burada yaşamaya karar verdi. Zaman geçti. Yalnızlığına rağmen, çirkin ördek yavrusu kimsenin onu rahatsız etmediği için mutluydu. Ve sonra bir gün, uzun boyunlu güzel beyaz bir kuş gölüne uçtu. Çirkin ördek yavrusu onun ne tür bir kuş olduğunu bilmiyordu ama ona hayranlıkla baktı. Onu tüm kalbiyle sevdi. Bir ördek yavrusu nasıl bu sevimli beyaz kuş gibi olmak ister? Kış geldi ve kar yağmaya başladı. Çirkin ördek yavrusu ilk kez beyaz kar gördü. Bu görüşten çok memnundu. Ancak kışın çok karlı geçmesi nedeniyle ördek yavrusu için yiyecek bulması çok zordu. Yiyecek aramak için mahallede dolaşmak zorunda kaldı. Üşümüş ve yorgundu. Böylece çirkin ördek yavrusu çiftçinin evine gitti. Köylü zayıf ve mutsuz bir civciv görünce ona acıyordu. Çiftçi, şişmanlayıp olgunlaşana kadar ördek yavrusunu yanında tutmaya karar verdi.
Bahar geldi. Ev sahibi civcivle iyi ilgilendi ve çok büyüdü. Ördek yavrusu zaten çok fazla alana ihtiyaç duydu ve çiftçi onu göle bırakmaya karar verdi. Gölün kıyısında duran çirkin ördek yavrusu sudaki yansımasına baktı. Ve gözlerine inanamadı, kendini tanıyamadı ve arkasında başka birinin olduğunu düşündü. Ve sonra ördek yavrusu, yansımadaki harika kuşun kendisi olduğunu fark etti. Kutlamak için bir uçtan bir uca gölün her yerinde yüzdü ve yüzdü. Ve aniden daha önce gördüğü, uzun boyunlu aynı güzel beyaz kuşu gördü. Çirkin ördek yavrusu ona daha yakın yüzmeye karar verdi. Ama güzel kuş korkmadı, aksine gülümsedi ve göz kırptı ve birlikte gölde yüzdüler. Çirkin ördek yavrusu mutluluğuna inanamadı. Yanından geçerken göl kıyısındaki şişman bir drake, hayatında hiç bu kadar güzel bir genç kuğu görmediğini söyledi. Bir zamanlar kümes bahçesinden çıkardığı çirkin ördek yavrusunun güzel bir kuğu olduğunu öğrenince şaşırdığı şey neydi? Çirkin ördek yavrusu en başından beri bir kuğu olduğu ortaya çıktı, bir yumurta yanlışlıkla ördek yuvasına düştü. Ve güzel genç kuğu eve döndüğünde, kümes hayvanlarının bahçesindeki herkes, görünüşü nedeniyle bir zamanlar onu rahatsız ettikleri için çok utandı.